Türkiye'nin en büyük, dünyanın ise beşinci en yüksek barajı olma özelliğine sahip Yusufeli Barajı açıldı. iki virgül beş milyon kişinin elektrik ihtiyacını karşılayacak proje ekonomiye katkısının yanında özellikleriyle de göz dolduruyor. Peki Yusufeli Barajı nerede, özellikleri neler, yüksekliği kaç metre? İşte Yusufeli Barajı hakkında tüm merak edilenler. Yusufeli Barajı nerede? Yusufeli Barajı ve Hidroelektrik Santrali, Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından Doğu Karadeniz bölgesinde Artvin'in yetmiş kilometre güneybatısında, Türkiye'nin en hızlı akan ırmağı Çoruh Nehri üzerinde inşa edildi. Yusufeli Barajı yüksekliği kaç metre? Yusufeli Barajı'nın yüksekliği iki yüz yetmiş beş metredir. Türkiye'nin en yükseği, dünyanınsa kendi klasmanında beşinci en büyük barajıdır. Yusufeli Barajı ne kadar elektrik üretecek? Artvin'de yer alan Yusufeli Barajı'nda yılda bir milyar dokuz yüz milyon kilowatt saat enerji üretilecek. Yusufeli Barajı özellikleri. Her biri yüz seksen altı megawattlık üç üniteden oluşan Yusufeli Barajı ve H E S, toplamda beş yüz elli sekiz megawatt kurulu gücüyle yılda bir milyar sekiz yüz seksen sekiz milyon kilowatt saat enerji üretecek. Üretilen enerji ile ülke ekonomisine yıllık dört virgül bir milyar lira gelir sağlanması hedefleniyor. Rezervuarında iki milyar yüz otuz milyon metreküp su depolama hacmine sahip Yusufeli Barajı, Çoruh Nehri üzerinde kurulu Muratlı, Borçka, Deriner ve Artvin barajlarına hem su kaynağı olacak hem de nehrin getireceği rüsubatı önemli ölçüde tutarak taşkın riskini azaltacak. Ülkemiz için yapılan bu büyük projede, emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz.